Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sağtur mevkisi dediğimiz bir konumdayız. Arkadaşlar birçoğunuz zaten Didim artık biliyorsunuz. Bilmeyenler için de kısa bir bilgi verip ondan sonra hemen devam edeceğim. Şu anda Sağtur Mahallesi'ndeyiz. Yani mahalle olarak değil de mevki olarak Sağtur mevkisindeyiz. Büyük Anadolu Otel var. Onun sahili var. Denizli Öğretmenler sitesi var. Oranın sahili var. Huzur plajı var. Bunların hepsini internetten aynı bu söylediğim gibi yazdığınız takdirde görebilirsiniz zaten. Denize, sahile, plaja, hatta iki üç tane sahile, plaja girilebilecek olan sahillere bir kilometre burada yürüme mesafemiz var. bir kilometre yürüme mesafesinde sizlere arkamda görmüş olduğunuz bu dörtlü değil, ikili bitişik nizamdan oluşan bir villanın tanıtımını yapacağız. Bölgenin neredeyse en uygun fiyatlarından bir tanesi. Arkadaşlar mal sahibi geçen yaz burayı alıyor. Zaten bu ev şu anda bir, bir buçuk yaşında olan bir ev. Lakin sıfır ayarının hiç bozulmadığı bir ev diyebiliriz. Çünkü bir hafta kaldı veyahut da kalmadı. Yurt dışına seyahat edip gelen birisi. Kendisi normalde sürekli Türkiye'de yaşıyor ama yurt dışına da sürekli gidip geliyor. Geldi, eşyalarını yerleşti. Hatta burada demir parmaklıklar falan yaptırmış, ferforjeler yaptırmış. Bunların hepsi ekstradır, evde kalacaktır. Bunları yaptırmış, eşyasını döşemiş, kendi isteğine göre halletmiş. En üst kattaki terasa da cam balkonunu döşemiş ama gelip kalmak nasip olmamış. Şu anda da maddi bir ihtiyaç dolayısıyla beş milyon altı yüz elli bin T L'ye şu anda burayı satıyoruz. Pazarlığımız da var. Çok büyük pazarlığımız yok çünkü fiyat çok uygun. Gerçekten çok uygun. Şimdi e, öyle bir bahçe alanı var ki kocaman bir bahçe alanı var. Bunlar normalde yedi milyonluk evlerde görebileceğimiz şeyler. beş milyon, beş buçuk milyon artık sıfır evlerde dörtlü bitişik nizam küçücük evlerde görüyoruz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen içeriye doğru geçelim Baran. İki tane girişimiz var. Bakın arkadaşlar bunlar çok önemli. Köşe başı bir arsadayız şu anda. Burası tam köşe başı, üç yol ağzında kalmaktadır. Villamızın üç cephesi de açıktır. üç cephesinden de güneş ışığını almaktadır arkadaşlar. Burası komple bir yoldur. Devam ediyor bu tarafa doğru. Buradan böyle devam ediyor. U şeklinde dönüp oradan yine yol devam ediyor. Tam köşe başındayız. Kendimize ait arsamızın içerisinde arabamızı park edebileceğimiz otopark alanımız var. Oradan giriş yapıyoruz. Burada ekstradan bir yaya girişimiz var. Demir kapılar yapılmış. Şu şekilde tahta desenleri verilmiş. Şöyle ben direkt ön tarafa doğru gitmek istiyorum. Baran istersen direkt böyle köşe tarafa doğru, hatta en köşeye doğru ilerleyelim. Şu bahçe alanını bir görelim. Çünkü gerçekten oldukça geniş bir bahçe alanımız var. Buradaki detayı size anlatayım. Şimdi yan tarafta yaz kış oturuyorlar zaten şu anda. Şurası bizim bölmemiz. Bakın saksılar yapılmış. Buraya geldiğiniz zaman tabii bu isteğinize bağlı bir şey. İster yaparsanız ister yapmazsınız. Ama ben yan tarafla kendimi ayırmak istiyorum.
Bağlantımı kopartmak istiyorum, herkesin yeri belli olsun diyorsanız oraya zaten bir beton atılmış. Buraya isterseniz duvar yapın. Şu duvar yüksekliğinde isterseniz çimçit yapın, isterseniz ağaçlar ekin. Dilediğiniz gibi, o sizin kendi isteğinize kalmış bir şey. Şuradaki alanımız komple bize ait olan alan. Arkadaşlar üç yüz doksan metrekare arsamız var. Toplamda burada üç yüz doksan metrekare arsanın içerisinde yapılmış iki adet villa tanıtıyoruz. iki adet villamız var. Yani burada e, villa başına düşen arsa metrekaresi hemen hemen yüz doksan beş metrekare civarında her villaya ait bir arsa payı var. Bahçe alanımız çok büyük. Mesela şöyle bir dön bahçeyi bir göster Baran. Buraya isterseniz havuz da yaptırabilirsiniz. Alan çok müsait. Çok rahat bir şekilde buraya havuz yapılabilir. Şimdi devam edelim. Buradaki otopark alanımız var. Orayı bir inceleyelim. Sürgülü demir kapımız var. Şuraya doğru da inceleyelim. Sürgülü demir kapımız var bu tarafta arkadaşlar. Burayı açtığımız takdirde yerlerde gördüğünüz gibi taş döşenmiş. Buraya arabanızı park ediyorsunuz. Devamında yine burada bir bahçe alanınız var. Gerçekten oldukça büyük bir bahçe alanlarıyla karşı karşıyayız. Hem burada var, hem bu tarafta var, hem de villamızın komple ön tarafında bulunuyor. Şimdi evimiz full eşyalı. Eşyalı olarak satılık değil, eşyasız olarak satılacaktır. Ee, o yüzden evin de içerisi temiz olduğu için. Ha bu arada e, geçenlerde bir villa tanıtımımız olmuştu. Ee, bir yorum aldım. Yani bunları aslında dile getiriyorum. Şikayet olarak dile getirmiyorum. Bakın yanlış anlamayın. Sadece açıklama yapıyorum. Yorumdan da yapmıştım zaten. Şimdi eşyalı bir ev satıyorsunuz. Lakin bahçede her yere bastığınız ayakkabıyla eve de geziyorsunuz. Halıların üstüne de basıyorsunuz. Bu alıcı olan kişi için saygısızlık değil mi? Bu bir, benim bir önerim diye bir yorum almıştık. Arkadaşlar biz kafamıza göre burada hareket edemeyiz. Bu evlerin sahipleri var. Hepsinden izin istiyoruz. Şimdi halılar çok önemli bir detay değil. Halının haricinde hiçbir yere zarar vermiyoruz. Şimdi mal sahibi eğer bize derse ki sıkıntı yok, ayakkabıyla giriş yapabilirsiniz. Ben ara ara temizletiyorum. O şekilde giriyoruz. Şimdi bu ev tertemiz bir ev. Hali hazırda kullanılan bir ev. Ne kadar oturmaya gelen olmasa da evin içi şu anda tertemiz. O yüzden bizim ayakkabıyla gezme gibi bir şansımız yok. Şimdi bu evi tanıtırken mesela galoşumuzu giyeceğiz. Yani bu tip evlerde mal sahibine göre hareket ediyoruz. Kendi kafamıza göre değil. Biz şimdi bir galoşlarımızı giyelim. Ondan sonra evin içerisinde devam edelim yine tekrardan. Evet, evimize hoş geldiniz. Hemen şöyle seni içeriye davet edeyim Baran.
Kapımızı açtığımız gibi direkt salona açılan bir villadayız. dört artı bir ayrı mutfak bir villa gezeceğiz arkadaşlar. dört artı bir ayrı mutfak. Hemen detaylarını anlatacağım. Ev eşyalı olarak satılık olmadığı için eşyalarla alakalı herhangi bir detay vermeme gerek yok. Belki klimalar burada sabit diye kalabilir. Onu belki pazarlıkta konuşabilirsiniz. Onlar çünkü demirbaş olduğundan dolayı. Şimdi bu pencereleri görüyorsunuz. Kapılar aynı şekilde. Hepsinde demir korkuluklarımız var. Yani güvenlik önlemleri alınmış. Burada otomatik panjurlarımız var gördüğünüz gibi. Hepsi de elektrikli uzaktan kumanda ile çalışmaktadır. Bu sadece bu kat için geçerli değil. Tüm katlarda, tüm kapı ve pencerelerimizde elektrikli panjurlarımız mevcuttur. Yukarıya bas-, baktığımızda düz bir tavan görüyoruz. Spot aydınlatmalarımız var. Ortada güzel bir avizemiz var. altmışa yüz yirmi antrasit gri renginde olan fayanslar döşenmiş arkadaşlar zeminde. Totalde de yirmi beş otuz metrekarelik bir salon kullanım alanı burada bizleri karşılıyor. Hemen devam edelim. Burada ayrı mutfağımız var. Gördüğünüz gibi şuradaki alan direkt bu şekilde lake beyaz dolap kapaklarıyla yapılmış siyah mermerimiz var. Burada yine bir penceremiz var. Şuradaki detay çok güzel. Sürgülü bir şöyle gördüğünüz gibi dolap kapakları yapılmış. Bunlar da kullanış açısından daha güzel olmuş. Burasını da buzdolabı yeri için düşünmüşler. Ekstra da burada da bir dolapların olması çok mantıklı. on bir on iki metrekare genişliğinde de ayrı mutfağımız var arkadaşlar burada. Devam edelim. Şurası da bizim merdiven altına gelen, gel istersen Baran, merdiven altına düşen bir banyo, banyo değil özür dilerim, lavabo alanımız. Yerler tavana kadar komple fayans yapılmış. Şurada çamaşır makinesi için bir yerimiz var. Burada eğilerek geçtiğiniz zaman rahatlıkla hareket edebilirsiniz. Temizlik malzemelerini zaten buraya koymuş mal sahibi. Şurada Visan markanın gömme rezervuarı ve burada da aynalı, ışıklı bir Hilton lavabo takımımız var. Şimdi evdeki güzel bir detay nedir? Bakın beş milyon altı yüz elli bin T L fiyatlarında bir ev alıyorsunuz ve Didim'in artık kaderi olan salonun içindeki tuvalet sistemi bu evde yok. Hem ayrı mutfak hem de koridor alanımız da var arkadaşlar. Bunlar gerçekten önemli detaylar. Bunları üstüne basa basa söylemek istiyorum. Duvarlarımız pembe. Bunu tabii ki de müteahhit yapmamış. Mal sahibi aldıktan sonra yapmış büyük ihtimalle. Bütün her yeri pembeye boyamış. Yani artık bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Değiştirmek isterseniz istemezsiniz. Ben olsam direkt beyaza boyardım. Bembeyaz daha güzel. Tavanları beyaz olarak bırakmış zaten. Burada bir e, gergi tavan yapılmış arkadaşlar. Alanımız gayet güzel. Şuradaki odadan başlamak istiyoruz.
Şimdi bu odalarda köşe başı olduğu için hafif böyle çaplıklar var. Onları söyleyelim öncelikle sizlere. Hafif çaplıklar bu şekilde geliyor. Belki e, telefondan veyahut da televizyondan izlerken görmüyor olabilirsiniz ama şu şekilde çaplık bu arsanın oturumundan kaynaklanıyor. Yani bina bu şekilde oturduğu için, ama odanın kullanım alanı gayet güzel olduğu için buradaki çaplık bizi çok da e, zarara sokmuyor. Çok da çok önemli olmuyor arkadaşlar. Şimdi sadece bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanımız var gördüğünüz gibi. İşte denize gitmek istersek direkt karşı taraftan buradan aradan direkt gidiyoruz arkadaşlar. Ön taraftaki şu görmüş olduğunuz mesela, neyse yukarıdan da bakarız ona. Ön taraftaki bahçe alanımız gerçekten oldukça büyük. beş milyon altı yüz elli bin T L bana açıkçası çok uygun bir rakam geliyor. Acil bir ihtiyacı varmış zaten. Acil ihtiyacından dolayı artık üçe beşe bakmadan bir an önce satmak istiyor. Burası bizim ortak kullanım banyo lavabo alanımız. Duş alanımız gayet yeterli. Bakın şöyle ellerimi de açıyorum. Oldukça güzel bir mesafemiz var. Sol taraf sabit. Şu şekilde sağ taraftan kademeli yapmışlar. Fark edemedik. Şöyle kademeli bir şekilde açılıp kapanıyor duşakabinimiz. Burada bir gömme rezervuarımız, güzel bir büyük Hilton lavabo takımımız. Burada da çekmeceli bir dolap sistemi yapılmış. Çamaşır makinesi için hem alt tarafta yerimiz vardı hem de burada da kullanmak isterseniz şu alanı da çamaşır makinesi olarak değerlendirebilirsiniz. Evet, bu odamız dümdüz. Çünkü buradaki şöyle gelen alanımızda burada balkonu değerlendirmişler. Fransız bir balkon koymuşlar. Odanın içerisi tam düz olarak kalmış. Hemen hemen de on iki on üç metrekare genişliğinde vardır. Fark ettiyseniz odaların içlerine girdiğimiz an e, parke çalışmalarını görüyoruz evlerin içerisinde, odaların içerisinde. Şöyle de bir Fransız balkonumuz var. Böyle bayağı boyumuza kadar da gelen hemen hemen bir metre büyüklüğünde de güzel bir korkuluk yapılmış. Çocuklar için güzel bir önlem. Burada cam modeli kullanılmış. Şimdi devam edelim. Şimdi orta katta iki tane oda gezdik arkadaşlar. İki tane odamız, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz vardı. Şimdi üst kata doğru çıkış yapıyoruz. Merdivenlerden çıkarken sol taraflarda trabzanlarımız var korkuluk olarak. Hem de çıkmamıza yardımcı bir madde olarak. En üst kattaki ortak kullanım banyo lavabo alanı burası. Tavan yüksekliği çok dikkatimi çekti. Pencereyi buraya bırakmışlar. Ee, oradan hem ışık alıyor hem de tavan yüksekliği böyle geldiği için çok ferah bir duşakabin var şu anda içeride. Burası duşakabinimiz, gömme rezervuarımız. Yine güzel bir Hilton lavabo takımıyla bir banyo lavabo gezmiş olduk. Şimdi çatı katında iki tane odamız var dedik. Bu odamızın genişliği gayet iyi. Şöyle köşeye geçebilirsin Baran. Burası hemen hemen arkadaşlar on beş metrekare civarında bir kullanım alanına sahip bir oda olduğunu söyleyebilirim. Yine dediğim gibi duvarların hepsi zaten pembeye boyanmış. İki tane pencere bırakılmış. Devam edelim. Son olarak burada bir odamız var. Yine klima yerlerinin hepsi hazır. Yani klimalar eğer çıksa bile, alsalar bile yerlerinin hepsi hazır olduğu için çok rahat bir şekilde montaj işlemi yapabilirsiniz. Yerler parke bu şekilde gelmiş. Tavan yüksekliği yine gayet geniş. Son olarak da burada bir terasımız var arkadaşlar. Buradaki terası da dediğim gibi şu anki mal sahibi kendisi kendi imkanlarıyla burayı komple kapatmış. Şuradaki gözüken yer Büyük Anadolu Otelimiz. Oraya dediğim gibi bir kilometre mesafemiz var. Oraya gelene kadar da Denizli Öğretmenler sitesi var. E, Sağtur'un plajı var, Huzur sitesi var. Onlara da erişim sağlayabilirsiniz. Ortalama bir, maksimum bir nokta iki kilometre civarında arkadaşlar. Buradan yürüyerek erişim sağlayabiliyorsunuz. Son olarak da burada da yaklaşık on iki metrekarelik bir teras alanımızın bulunduğunu zaten söyleyebilirim sizlere. En güzeli ön tarafımız hiçbir zaman kapanmayacak. Karşı tarafımızda çünkü bir bahçe alanımız var. Orada e, bakın incir ağaçlarımız var, mandalinalar var, zeytin ağaçları var. Yani orayı bir bahçe olarak kullanıyor şu anda mal sahibi. E, farzı misal örnek veriyorum, bahçelikten çıktı. E, arsa başvurusuna bulundular. Bunlar uzun yıllar alır zaten de. Örnek veriyorum, öyle bir şey olsa bile şu ön tarafımızdaki yol ve üç yol ağzında olmamızı hiçbir şekilde kimse değiştiremez. Ön tarafımız gayet açık. üç cephemizde açık ama villamızın ana cephesi batı cephesinde arkadaşlar. Buradan çok güzel de bir gün batımı keyfi yazın yaşayabilirsiniz. Bölgenin iddia ediyorum en uygun evlerinden bir tanesi. üç yüz doksan metrekare arsanın içerisine yapılmış, köşe başında bulunan bir konumda iki adet bitişik nizam villanın sağ taraftaki villasını sizlere satıyoruz şu anda. Sıfırdan hiçbir fark yok. Neredeyse evde hiç oturulmadı. Bir hafta on günlük bir oturum geçirilmiş. Ayrıyetten ekstradan yapılan şeyler var. dört artı bir ayrı mutfaktan ve teras katına sahip olan bir villadır burası. beş milyon altı yüz elli bin T L satış rakamımız vardır. Buranın alıcısı ve taliplisi bence çok erken bir şekilde çıkar. O yüzden videoyu gördüğünüz gibi aklınızda takılan veyahut da bu tarz bu bütçelerde bir yer düşünüyorsanız kesinlikle hemen iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Alırken kazanmak istiyorsanız eğer burayı birinci sıraya koymanız gerekiyor. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.